Evet, şu an saat 4.30. Herkes sokağa çıktı. Arabası olanlar gitti. Biz anahtarı yukarıda unuttuğumuz için burada mahsur kaldık. Ve kar yağıyor şu an.
Ya Rabbi bize şükür olsun ya Rabbi, bize bir şey olmaz ya Rabbi. Ya Rabbi, şükürler olsun ya Rabbi.
Avşar Otel, Malatya Park. AVM karşısına yıkıldı. Ah. Allah'ım sağ olsun.
Evlerimiz bu durumda. AFAD'dan yardım istiyoruz. Enkazda mahsur kalanlar var. AFAD'dan yardım istiyoruz. AFAD'dan binalar hep çökmüş durumda.
Günaydın arkadaşlar. Maalesef Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde 7.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem Gaziantep, Sivas, Hatay, Şanlıurfa, Mersin, Samsun, Trabzon başta olmak üzere birçok ilde hissedildi. Çok sayıda ölü ve yaralı olduğu söyleniyor. En büyüğü 6.6 olmak üzere 22 artçı deprem meydana geldi. AFAD saat 4'te olduğunu söylüyor. Maalesef birçok evde yıkılma mevcut. Şu anda İçişleri Bakanı 4. Seviye uluslararası alarmdayız dedi.
Fidanlık Mahallesi'nde Binevler noktanın arkasında bir bina göçmüş. Yaklaşık 10 kişi olduğu söyleniyor göçük altında.
Umarım çok yaralanma veya ölüm olmaz.
112 merkeze ulaşamıyoruz. Burayı itfaiye ve AFAD ekipleri istiyoruz.
Ama birçok bölgede maalesef şiddetli deprem olduğu zaten AFAD tarafından söyleniyor.
Lütfen destek olalım.
Son yılların ülkemizde son yılların en kötü depremi olduğu söyleniyor.
Fidanlık Mahallesi'nde Binevler noktanın arkasında bir bina göçmüş. Yaklaşık 10 kişi olduğu söyleniyor göçük altında.
Bunların yanı sıra yine Malatya, Batman, Bingöl, Elazığ, Kilis, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Adana, Osmaniye ve Hatay'da hissedilen deprem nedeniyle yine vatandaşlar binalardan dışarıda bekliyor.
112 merkeze ulaşamıyoruz. Buraya itfaiye ve AFAD ekipleri istiyoruz. Lütfen destek olalım.
Şehir merkezinde araç kuyrukları oluşmuş. Bazı yerlerde deprem nedeniyle yine bazı binalar yıkılmış. Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, zaten yine Malatya ve Hatay başta olmak üzere. Şu anda son dakika bilgiler böyle çok üzücü bir haber. Ülkemizde son yılların en büyük bir depremi oluşmuş. Umarız daha az ve ölü ve yaralı vardır. Şu anda yeni haberler bu kadar. Sizlere güncel haberleri paylaşacağız.
Yani şu anda burada ne belediye ne AFAD yetkilileri, hiçbir kimse yok. İnsanlar yıkılan binanın üzerinde kimse var mı diye sesleniyor. Fakat gelen ses yok.